Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece beş dakikada yapabileceğiniz mükemmel bir pişi tarifi hazırladım. İsterseniz hamur kızartması da diyebilirsiniz, hiç fark etmez. Dakikalarınızı bile almayacak bu lezzetli tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Bir adet yumurtanın üzerine bir su bardağı ılık süt ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bir küçük kase dolusu çökelek peyniri, bir kase dolusu ince rendelenmiş kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kavrulmuş susam ilave ettim. Yarım demeti ince kıyılmış maydanoz da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Dilerseniz burada üç beş dal dereotu da ekleyebilirsiniz. Dereotunun da çok güzel aroması var. Çok da güzel lezzet katacak. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra hemen ununu ekleyeceğim. Tarifim için üç su bardağı un kullandım. Unu eklerken bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı silme tuz ilave ettim. Tuz oranına lütfen dikkat edelim. Peynirin tuzluluk oranı değişkenlik gösterebilir. Burada yine unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Eksik veya fazla un eklemesi yapabilirim. Kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Öncelikle spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hazırladığımız hamur çok ele yapışan bir hamur olacak. Bu yüzden e, spatula ile toparlayabildiğim kadar toparlamaya devam ediyorum. Hemen sonrasında unun tamamını ilave ettim. Spatula içerisinden alacağım. Elimle toparlamaya devam edeceğim. İlerleyen dakikalarda sizlere yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Hamuru güzelce toparlayabilmek için öncelikle kasenin her tarafını temizleyelim. Evet, sizlerin de gördüğü gibi kasenin her tarafını temizledim. Şimdi avucumun içerisinde hafif yumruklayarak hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamur ele yapışkanlık özelliğini asla kaybetmiyor. Tüm malzemeler birleşene kadar toparladıktan sonra elimi temizleyeceğim. Tekrardan hamurun başına geçiyorum. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edeceğim. Burada sıvı yağı kullanmamın sebebi ise hamurun ele yapışkanlık özelliğini kaybetmesi. Ve görmüş olduğunuz gibi artık pişilerin hamuru hazır. Üzerini streçle kapatıp on dakika boyunca dinlendireceğim. Hamura işlem uyguladık. Kolaylıkla açabilmek için mutlaka dinlendirelim.
Dinlenen hamuru tekrar masanın üzerine alıyorum. Burada un kullanacağım. Kesme kartına ve masaya yapışmaması için. Hamuru iki eşit parçaya böleceğim ve beze haline getireceğim. Burada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Ve yine beklemeden açma işlemine başlıyorum. Burada bezenin altına ve üstüne bolca un serpeceğim. Ardından merdane ile büyütmeye devam ediyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Hamuru büyütmem saniyelerimi bile almadı. Sizlerin de gördüğü gibi ne çok fazla kalın ne de çok fazla açtım bezeyi. Şimdi şekillendirme işlemine geçeceğim. Şekillendirme işleminde ise ister aparat kullanın isterseniz bardak. Ben her ikisini de sizlere göstermiş olacağım. Burada pişilerin yuvarlak olmasını istedim. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Kenarlarındaki hamuru tekrardan toplayıp beze haline getiriyorum. Şekillendirdiğim hamuru ise kesme tahtasına bir miktar un serptim ve üzerine alıyorum. Yapışmaması için mutlaka un kullanalım. Yine ikinci bezeyi açıp hazırladım. Şimdi bardakla şekillendirme işlemini tamamlamış olacağım. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Arta kalan hamurları beze haline getiriyorum. Yine aynı şekli verip kızartmaya devam edeceğim. Evet, şimdi ocağın başına geçiyorum. Tavanın içerisine bir su bardağına yakın sıvı yağ ilave ettim. Yağ ısındıktan sonra hamurları içerisine alıyorum. Asla başından ayrılmayacağım. Sürekli çevireceğim. Her tarafının eşit bir şekilde kızarabilmesi için.
Dakikalarınızı bile almayacak bu lezzetli tarifi mutlaka denemelisiniz. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kızaran pişileri havlu kağıt serdiğim servis tabağına alıyorum. Tüm pişileri kızarttıktan sonra hemen sizlere iç dokusunu ve yumuşaklığını da yakından göstermek istedim. Sadece bir paket kabartma tozu ile yumuşacık puf puf kabaran harika pişiler hazırladık. Üstelik içerisinde asla hamurlanma olmadı. Pişi hamuruna eklediğim maydanoz ve susam pişinin lezzetine lezzet kattı. Bu yöntemle denemenizi tavsiye ediyorum. Açıklamalar kısmına malzemelerimi eksiksiz olarak ekliyor olacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.